Yeniden merhabalar. Eğitim serimizin bu bölümünde Affinity'nin arayüz dilini nasıl değiştiririz bunu anlatıyor olacağım. Şu an gördüğünüz gibi Affinity Türkçe olarak kullanılıyor. Hemen buradaki Affinity yazan yere geliyorum. Buradan ayarlar sekmesine bir kere tıklıyorum. Siz de muhtemelen dosya veya tercihler menüsü altında olabilir eğer Windows kullanıcısıysanız. Eğer Windows kullanıyorsanız. Buradan genel yazan yere geliyorum. Buradan aşağıya doğru indiğimde burada dil seçeneğini görüyorsunuz. Buradan geçmek istediğim dile bir kere tıklıyorum. Daha sonra bu ayarı kapattığımda sistem bana yeniden başlatmam için uyarı veriyor. Şimdi yeniden başlat dediğimde gördüğünüz gibi Affinity kapandı ve birazdan kendiliğinden tekrar açılacak. Gördüğünüz gibi Affinity artık İngilizce olarak açıldı. Bu şekilde Affinity içerisinde kolaylıkla istediğiniz dile geçebilirsiniz. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.